İsrail soykırım uyguluyor ve savaş suçu işliyor. Bu soykırım derhal durdurulmalıdır. Millet Partisi Genel Başkanı Sayın Cuma Nacar, İsrail'in Gazze'de bir hastaneyi bombalayıp beş yüz kişinin ölmesine sebep olması ile ilgili bir mesaj yayınladı. Mesaj özetle şöyle: İnsanlık öldü mü? Zulme karşı çıkacak insan kalmadı mı? Hastaneye saldırmak hangi savaş hukukunda var? Siyonizm hariç. İsrail soykırım uyguluyor ve savaş suçu işliyor. Bu soykırım derhal durdurulmalıdır. İsrail, Gazze'de El Ehli Baptist Hastanesi'ni bombalıyor. beş yüz kişi ölüyor. İsrail Cumhurbaşkanı Gazze'deki siviller de Hamas'ın yaptıklarından sorumludur diyor. İsrail Savunma Bakanı, orduda tüm kurallar kaldırıldı. Savaşan askerler hiçbir şeyden sorumlu olmayacak. Askeri mahkeme yok diyor. Gazze'de elektrik yok, su yok, yakıt yok, gıda yok, ilaç yok, tıbbi gereçler yok. Ölüm kol geziyor. İsrail taş üstünde taş, gövde üstünde baş, kundakta bebek bırakmamacasına Gazze'ye bomba yağdırıyor. Savaş suçu işliyor. İnsan hak ve hürriyetleri savunucuları neredesiniz? Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Budist, Brahmanist, Taoist, dinli, dinsiz, ey aklı eren insanlar! Haydi Siyonizmin hortlattığı yeni nazizme karşı ayağa kalk. Haydi Siyonizme dur de, bu savaşı durdur. İsrail'i ve bu savaşa destek verenleri gönlünle, kaleminle ve dilinle yen. Bu savaş dursun. Yaşasın dünya barışının teminatı muhteşem Türkiye. Yaşasın barış dünyası. Yaşasın barış cenneti Orta Doğu. Yaşasın egemen Filistin devleti.